Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şevval, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte rulo kağıtları değerlendirme videosu ile ilgili bir video çekeceğiz. Şimdi ilk olarak rulo kağıtlarımızdan bir tanesini alıyoruz. Ve bunun içerisine girebilecek kadar keseceğiz. Yani şu şekilde. Şimdi şöyle mesela ilkini bir keselim. Sonradan küçültme yaparız. Mesela şöyle. Bu birazcık büyük geldi mesela. Çok azıcık incelteceğiz. Çok az. Şu kadar falan. Evet. Şimdi bakın bu içerisine çok rahatlıkla girip çıkabiliyor. Bunu da bir deneyelim. Evet, böyle arkadaşlarım, işte bunun içerisine girip çıkabilecekler. Şimdi arkadaşlar ikinci olarak yapacağımız şey şu. Buradan alıp bunun boyu kadar keseceğiz. Yani şu şekilde. Durun, şu içerisindekini çıkartalım şöyle köşeye. Şöyle yani arkadaşlar, şöyle üstüne koyalım. Bunun boyu kadar bir kesme yapacağız. Mesela şöyle. Oldu mu mesela? Oldu gibi. Biraz daha küçültebiliriz tabii ki. Evet, çok iyi oldu bence. Bakın şöyle içerisine girebiliyor. Şimdi arkadaşlar ikinci olarak yapacağımız şey şu. Tabii bu biraz yamuk olmuş. Bunu düzelteyim geleyim. Evet arkadaşlar, bunu dümdüz bir şekilde yaptım elimden geldiği kadar. Şimdi ikinci aşamada arkadaşlar bu kartonumuza şu şekilde yapıştıracağız. Şöyle. Bu tarz yapıştıracağız. Evet, hemen başlayayım yapıştırmaya. Şimdi hemen ben şuradan başlıyorum. Evet, şimdi şöyle yapıştırıcımı. Evet arkadaşlar, burayı da söylemiş olduğum gibi yapıştırıyoruz. Evet, şimdi bunu yapıştırdık. Yani yapıştırıcımızı sürdük. Ve bunu buraya şöyle. Arkadaşlar bu şekilde kurumaya bırakıyorsunuz. Şöyle bir duvara falan yaslayabilirsiniz. Daha rahat olur. Bakın. Bekleyin, göstereceğim şimdi. Arkadaşlar bunu buraya kurumaya bıraktım. Ama bizim işimiz yine bitmedi. Şimdi biz devam edeceğiz. Şu alalım.
Şimdi arkadaşlar bununla da bir işimiz var. Bunu da arkadaşım süslemesini yapacağız. Renkli kağıtlarla falan. Şimdi ben renkli kağıtlarımı getiriyorum. Arkadaşlar şimdi bunu buna uygun bir şekilde kesmeye çalışacağız. İlk önce şöyle yarıdan keselim. Şöyle. Simetrik bir şekilde öncelikle bir katlıyoruz. Öncelikle bir yarıya bölelim. Çünkü bütün boy kadar yok. Evet şöyle. Şunu koydum. Arkadaşlar bir önceki videomda da ben size söylemiştim. Ben maket bıçağı kullanıyorum. Çünkü daha kolay oluyor. Ama siz yine makas kullanabilirsiniz. Evet. Bunları şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar bunun bir yarısını bırakalım bir köşeye. Bunu buna uygun bir şekilde ilk önce boyunu ayarlayacağız. Şurası. Şimdi biz oraya bir makasla hoppa. Evet. Şimdi bu kadar yerini ayarladık. Şimdi ayarladığımız yerden keseceğiz. Bakın şurada bir çizik var. Ve biz bu çizikten hemen keseceğiz. Evet. Evet, şuradan şöyle yapalım. Evet. Şimdi bu kısmı da yine kullanacağız. Hiçbirini atmayın. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu buraya şöyle bir boy olarak da bir ayarlıyoruz. Şöyle. Evet. Gayet güzel. Arkadaşlar bu tarz yerlerde bazen yapıştırıcı tutmayabiliyor. Bu yüzden ben zımba kullanacağım. Çünkü bu tarz yerlerde yapıştırıcı biraz zor tutuyor arkadaşlar. Siz de zımba kullanabilirsiniz. Daha rahat oluyor. Pratik oluyor. Şimdi nasıl kullanacağım zımbayı? Şöyle yapacağım. Yerimi ayarlayayım. Bunun içerisinden geçireceğim ve zımbalayacağım. Şöyle ayarlayalım.
Evet. Gördüğünüz gibi daha rahat oldu ve yapıştırmaya da beklemedik. Kapağında zımbalama, şu kapakta zımbalama gibi bir şeyimiz yoktu. Onu yapamadık. Bu yüzden bunu bu şekilde yaptık gördüğünüz gibi. En azından renkli oldu. Şimdi bakalım bizim şeyimiz kurumuş mu? Tam kurumamış ama yani biraz daha beklesin. Ay, bozduk. Tüh. Arkadaşlar bu tutmamış. Ve ben buna farklı bir çözüm ve sindirebilir de karşınızda olacağım. Şimdi arkadaşlar bu tutmamış. Biz de o zaman farklı bir şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar birazcık kameramı yakınlaştırdım. Farklı bir şey kullanacağız demiştim. Bant kullanacağız. Şimdi nasıl yapıldığını da göstereceğim ve ama şuradaki şu yapışkanlığı silmemiz gerekiyor. Evet, sildik bayağı ama evet sildik arkadaşlar. Şimdi hemen bunu bantla tutturmaya çalışacağız. Bant nerede? Arkadaşlar bunu açıyoruz. Şöyle bayağı bir kullanalım. Evet. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şuradan şöyle bantı şöyle yapacağız. Bunun hizasından şu şekilde tutturacağız. Burası zaten içte kalacak, gözükmeyecek. Evet. En azından daha kolay oldu. Şimdi ben biraz daha bant yapacağım. Neyse ya da yeterli tutuyor. Şimdi arkadaşlar hemen içine geçirelim. Bir dakika, şunu şöyle yapayım. Evet. Evet, bakın. Çok tatlı bir çekmece oldu. Ama bunun kapağı da süslenmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir tane sarı kağıt getirdim. Ben bunu 4'e katladım. Yani bir tane A4 kağıdını ortadan ikiye bölüp 4'e katlayıp bir kutucuğunu çıkartacağım şimdi. Bunu makasla yapacağım bu sefer. Çünkü yorumlarda hiç makas kullanmıyorsun yazıyordu. Evet. Şimdi bunu kapağına göre biraz daha bakacağım. Şimdi bunu bir kalem yardımıyla şey yapalım. Veya şöyle yapalım. Bakın. Arkadaşlar şöyle. Bakın şuradan kahverengi bir şey çıkıyor. Burası buradan kesilecek.
Buradan da kesilecek. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şuraya küçük küçük izler koydum. Bakın şuradan kesilecek ve şuradan kesilecek. Bakın şöyle olacak. Evet, biraz makası kötü kullanıyorum, kusura bakmayın. O yüzden hep maket bıçağı kullanırım videolarımda. Evet. Kutucuğumuz hazır. Bakıyorum. Evet, fena olmamış ama altında boşluk kalmış. Ama orayı da boyarız, süsleriz. Şimdi bunu da buraya bantlayacağız. Evet, bant hazır. Bunu bir küçülteyim. Evet, bunu da arkadaşlarım buraya bir güzel bantlayacağız. Evet arkadaşlar, bayağı oldu. Şu alttaki açıklığı biz en iyisi keselim veya bir şey yapalım yani. Şöyle bir takayım. Evet arkadaşlar, orada bir açıklık oluşmuş. Ben orayı keseceğim. Evet. Arkadaşlar kameramı yine aşağı indirdim. Çünkü şimdi minik bir süslemeye geçiyoruz. Kalemimizle. Evet. Bir dakika şöyle yapayım. Buradan yapmak çok zor oluyor gerçekten. Evet. Süslememizi de küçük bir şekilde yaptık. Ve arkadaşlar şimdi bizim çekmecemiz hazır.
Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.